...siyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi geliyor. Enerji Cildi gençleştiriyor, kemikleri güçlendiriyor, dişleri kuvvetlendiriyor. Ayrıyeten aga naga naga Ayol, bizim bey ateşi buldu biliyor musun? <laughs> o da bir şey mi? Bizim bey. Fındığı buldum. Ay, ne şanslısın kız. <laughs> gitmem lazım. Aa, ben de kalkıyordum zaten. Ateşte yemeğim var. Fındık yaklaşık 5000 yıldır insan hayatında var. Her gün bir avuç fındık iyi gelir.